Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlere yaz aylarının kaçınılmazı, bu sıcaklarda ne gider diye sorduğunuz ürünlerden bir ürün paylaşmak istiyorum. Kumtel ev tipi buz kırıcı. Bu şekilde 30 watt bir motora sahip olduğunu belirtmektedir ve iki çeşit bıçak uzunluğu mevcutmuş. Gelin birlikte açılışını yapalım. Ürün paketi içerisinde bu şekilde garanti belgesi ve ürünün kendisi çıkmaktadır. Hazır kurulu olarak geliyor ürün. Ürünümüz bu. Bu dik durmasını sağlayan ve içine buz doldurabileceğiniz bir hazne. Ürün buradan açılıyor. Bu şekilde açığa çıkıyor. İç haznesi bu şekilde. Burada bıçağı var. Bıçağını alyanla küçültüp büyütebiliyorsunuz. Dişliyi değiştirip daha kalın veya daha ince buz elde edebiliyorsunuz. Burası çevirerek açılıyor. Bu şekilde. Şuradan haznesi var bir tane daha. Bu şekilde bir malzeme. Tekrar temizlik için de muazzam bir açılıp kapanma şekli. Bu ise şu şekilde çıkartılıp ayrıyeten temizlenebiliyor. Ürünün denemesini de yapıp sizlere onu da hemen gösterelim. Bence yaz için olmazsa olmaz bir ürün. İstediğiniz ürünün meyve suyunuzu sıkın, üzerine hemen buzunu hazırlayın. Veya limonatanızı sıkın, üzerine hazırlayın. Bence çok hoş, kaliteli bir ürün olmuş. Hemen fişe takıp sesini de dinleyelim. Bakalım. Ürün emniyetli. Bu çıktığı gibi duruyor. Girdiği gibi de tekrar çalışmaya başlıyor. Dediğim gibi buradan iki ayar yapabiliyorsunuz. Aslında mekanizma çok basit. Buzu buraya koyuyorsunuz. Sonrasında bu yaylı bir mekanizma. Buzu koyduktan sonra üzerine bastırarak oturtturup sıkıyorsunuz. Sonrasında buz püskürtmeye başlıyor. Hemen denemeye geçelim. Hemen buzumuzu hazneye koyalım.
Buzu biraz fazla doldurursanız bu şekilde uğraşırsınız. Evet. Şimdi bu şekilde bir de direkt bardağın içini açtığımızda nasıl olacak görelim. Sizce nasıl? Yorumlarda buluşalım.